All right, everyone, we're here with Philadelphia seventy-sixers shooting guard Furkan Korkmaz. Furkan, first question we really wanted to get to you was, when it comes to the mental difference between your rookie year, it's now your sophomore year, what do you think has to change this year, and what have you been doing over the summer to change that rookie mentality into the sophomore and then third, fourth year player mentality? What's changed?
Ee, şöyle başlayabilirim. Ee, bu yaz bence çok büyük bir e, level atladım diyebilirim kendi adıma. E, çünkü bu yaz aldığım tecrübeler e, bu sezona çok fazla şey katacağını düşünüyorum. E, tabii ki şu an sezonun çok başı. E, daha sezonun başlayalı iki maç oldu. İki maç oynadık. E, bu yaz aldığım tecrübeleri bu sezona yansıtacağımı kesinlikle söyleyebilirim. E, çünkü benim için çok önemli tecrübelerdi. E, şu an tek ihtiyacım olan şey oynamak. E, bu süre almak. E, şu an hazır olduğumu düşünüyorum. Hem mental anlamda hem fiziksel anlamda zaten geçen sezon çok fazla şey kattım üstüne. E, sakatlığıma rağmen çok çalıştım. E, bu sene bir daha farklı olacağını düşünüyorum.
And big headline over the summer, LeBron, of course, LeBron James goes to Los Angeles Lakers. He leaves the, the East Coast, goes to the West Coast. So now you guys are pretty much contenders, uh, other than you, uh, the seventy-sixers, the Celtics, the Raptors. How do you think the team will perform this season? You know, will there be added pressure knowing that LeBron left the East Coast, went to the West Coast? What does that put the seventy-sixers in your opinion?
E, tabii ki her zaman LeBron'a karşı oynamak zor. E, sonuçta N B A tarihinin en iyi basketbolcularından birinden bahsediyoruz. E, bizim için burada rakiplerin e, kim olduğundan daha çok bizim ne yapacağımız önemli. Çünkü e, takımda her şeyi yapabilen oyuncularımız var. Gerçekten e, çok güzel bir kimya var bence burada. E, takımdaki herkesin çok genç olmasına rağmen herkes çok farklı, çok tecrübeli bir oyuncu gibi oynuyor. E, burada tabii ki Boston bizim ezeli rakiplerimizden biri gibi görünse de e, bence Toronto'da e, başarılı olabilecek bir takım. E, buradaki her takım bence dikkate alınması gerekiyor. Çünkü N B A'de herkes herkesi yenebilecek güçte. O gün e, maça hazırlanışınız, konsantrasyonunuz ne seviyedeyse o kadar başarılı oluyorsunuz o gün. Ve çok sık maç oynadığınız için o motivasyonu tutmak e, çok zor. Bence zaten takımlar arasındaki fark burada ortaya çıkıyor. Ama ben bu sene e, geçen seneye göre e, bir step daha ileri gideceğimizi düşünüyorum.
Now, going back to you, you know, and you making the headlines this past summer, you scored forty-one points against the Boston Celtics in a summer league game. You broke the personal record for that, the single game record for that. How do you, how would you summarize your summer league experience? Was your first time playing summer league? And when it comes to minutes this year, what's your take on how much minutes you'll get in, uh, per game for the Sixers in the regular season?
Ee, Summer League'in benim için şöyle bir önemi vardı. Geçen sezon sakatlandıktan sonra gerçekten çok fazla süre alma şansım olmadı.
E, o yüzden yaza çok konsantreydim çünkü yazın benim için öneminin çok fazla farkındaydım. E, benim için sıradan bir Summer League gibi geçmeyecekti orası, geçmemeliydi. E, bütün konsantrasyonum o yöndeydi. Summer League'e gitmeden şöyle bir avantajım oldu. Milli takım beni Summer League'e hazırladı diyebilirim biraz da. Çünkü sakatlıktan sonra hem maç yapma şansım olmadı hem de çok fazla burada takım antrenmanı yapamıyorsunuz. Tabii ki çalışmalarıma devam ediyordum ama e, milli takım beni Summer League'e hazırladı. Zaten Summer League'de Boston'a karşı patladım. E, ondan sonra birkaç maç daha oynadım. E, iyi kötü maçları tabii ki oldu. Tabii ki oldu. E, ama genel anlamda Summer League'den ben istediğimi aldım. İnsanlara tekrardan neler yapabileceğimi göstermiş oldum. Zaten ondan önceki Summer League'de e, benim için iyi geçmişti. E, bu Summer League'de bir seviye daha atladım diyebilirim. E, az önce söylediğim gibi milli takım beni Summer League'e hazırladı. Ama e, o aradaki milli takım döneminde bence es geçmemeliyim. Çünkü orası da benim için çok önemliydi. E, yaza komple baktığımız zaman hem milli takım performansım hem Summer League performansım benim buradaki sürelerimi etkileyecekti. E, etkileyecek durumdaydı. Hem kendi gelişimim için de o maçlara çok ihtiyacım vardı. E, tekrar söylediğim gibi e, sezonun şu an çok başı. E, buradaki dakikalarım, sürelerim e, ne yönde değişecek, değişmeyecek bunu göreceğiz. Sezon çok uzun ama ben e, şuna inanıyorum. Şu an geçen sene olduğumdan çok daha farklı, çok daha iyi hissediyorum. Çok hazırım. Bir kere onu söyleyebilirim. Oynamaya kesinlikle hazırım. E, tek ihtiyacım olan şey e, şu an oynamak. Çünkü benim bundan önce de hep eksiğim. Hep parça parça sezonun, senenin e, bölümlerinde parça parça süre aldım. O yüzden e, çok fazla o istikrarı da yakalayamadım. Sadece ihtiyacım olan şey e, aralıksız durmadan süre alıp e, oynamak. E, şu an oynamak için de hazırım.
And you mentioned the Turkish national team. You had a great summer with them as well. You put against the Ukraine and Sweden and so on and so forth. There are games coming up in November, you know, in a matter of weeks, and you know, you being here and possibly missing those games, what's your take on missing those, missing those games?
E, tabii ki oradaki maçlarda olamadığım için e, üzülüyoruz. Burada gerçekten e, takımla beraber olmak istiyoruz. Orada forma şansı e, bulmak istiyoruz. Ama bazı kurallardan dolayı e, orada değiliz. Tabii ki kalbimiz milli takımla, arkadaşlarımızla, koçla. E, kalbimiz orada yani. E, bu zaten herkes herkes biliyor, herkes bunun farkında. Her yaz, her milli takım dönemi olduğunda oraya gidip oynamak için e, çok hevesle, heyecanla gidiyoruz. Bu böyle de olmaya devam edecek. E, bakalım görelim, inşallah o maçları kazanırız. Çünkü Dünya Şampiyonası'na gitmek gerçekten e, benim en büyük hayallerimden biriydi. E, orada bir başarı yakalamak, madalya yakalamak benim için en büyük e, hayallerden biri.
And when it comes to talking about Turkish players in the N B A, Hidayet Türkoğlu, Hedo Türkoğlu, as and he goes by here in the States, he played in nearly a thousand games, uh, N B A games, playing for the Magic, Raptors, and Clippers, and so on and so forth. Where do you see him and ranking him as the best Turkish player of all time in the league? What's your take on his experience here in the league?
Ya tabii ki ben e, Hidayet abi izleyerek büyüdüm diyebilirim. Onun gibi diğer abilerimi de izleyerek büyüdüm. Çünkü e, özellikle milli takımda N B A maçlarını böyle kalkıp canlı izleme şansım olmuyordu tabii ki ama çok fazla e, onun özellikle milli takım maçları vesaire Hidayet abinin bizde yeri bambaşka bence. Türk basketbolunda, Türk tarihinde, e, Türkiye tarihinde çok önemli bir isim. E, zaten ülkemize kattığı e, vizyon da bence farklı. E, gelmiş geçmiş en iyi Türk basketbolcu e, tabii ki diyebiliriz ama onun yanında bence e, saymamız gereken diğer isimler de var. Mehmet Okur, e, Ersan İlyasova, Ömer Aşık, e, diğer Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncular. N B A'den bahsettiğimiz için bu isimleri söylüyorum ama e, bence çok büyük isimler bunlar. Herkes e, ayrı ayrı saygı görmeyi hak ediyor. E, zaten Hidayet abinin yaptıkları e, N B A'de çok fazla fark yarattı. Sadece e, Türkiye'yi temsil etmedi aslında burada. E, çok da farklı bir vizyon getirdi basketbola. E, tabii ki Mehmet Okur All-Star oldu, bildiğiniz gibi şampiyonluğu var. Onun da bence vizyonu çok ayrı. E, kattıkları, oynadıkları pozisyon gereği de zaten kıyaslamamız pek mümkün değil ama bence o ikili gerçekten N B A'ye e, isimlerini kazımış isimler.
You're currently in the N B A, you're a young player, but you started your career, of course, in Turkey. When you become a veteran, when you start reaching those ages of maybe thirty-one, thirty-two, thirty-three, those veteran years, do you plan on going back to Turkey as a veteran?
Bunu söylemek tabii ki çok zor, bunun cevabını vermek şu an için. Ee, çünkü henüz çok gencim, burada yapacak çok işim var. Daha kariyerimin çok başındayım yani. Bunları düşünmek için e, biraz daha yaşlanmam gerekiyor galiba. Ee, tabii ki ülkem benim için çok özel ee, ve daha yeni oradan buraya geldim. Oranın zaten e, özlemini hala yaşıyorum. Çünkü buraya geldiğiniz zaman sekiz dokuz ay geri dönme şansınız olmuyor. Uzun bir sezon. Ee, bu yaz zaten oradaydım. Ee, bunun cevabını şu an ben de bilmiyorum. Yani ileride tabii ki neden olmasın ama önce burada yapacak işlerimi, yapacak işlerim var. Önce onları bitirdikten sonra neden ileride olmasın?
And when it comes to, um, we talked about Cedi Osman this past summer, he had that really famous picture of him working out with LeBron and other N B A stars. You had Jayson Tatum with the Celtics working out with Kobe Bryant. When it comes to your summers, whether it be summer of twenty nineteen, twenty twenty, or twenty twenty-one, do you want to work out with an N B A superstar of any, like a current player or a retired player? And, and if so, which player would that be?
Ee, tabii ki bu isimlerle çalışmak e, farklı şeyler katacaktır bana. Ee, şu an herhangi bir işte şu isimle çalışmak istiyorum, şununla işte beraber çalışsak daha iyi olur gibi bir şey söylemem zor ama e, öyle bir fırsatım olduğunu mutlaka değerlendireceğim.
And lastly, when it comes to you coming off the ball, J J Redick is really known for that. He comes off screens, comes off, you know, like a pick and roll kind of thing where he comes and shoots the ball on the spot. Have you reached out to him in regards to that? Do you think you're more of an on, on off the ball type of guy, or do you think you can create your own shot?
Ee, geçen sene Marco ve J J'den gerçekten çok şey öğrendim. Ee, özellikle screen nasıl kullanmam gerektiğini. Daha önce de off screenlerde belli bir vizyonum vardı ama onlarla seviye atladım diyebilirim. Çünkü gerçekten burada, e, birebir temas çok fazla olduğu için özellikle screenlerde, screen çıkışlarında, o yüzden screen kullanmak çok önemli oluyor burada kendinize boş şut yaratma fırsatı için. Ee, oyunun o bölümünde bence, e, çok fazla gelişme kaydettim diyebilirim. Screenleri çok iyi kullanmaya başladım diyebilirim bundan öncekine göre. E, çünkü burada farklı bir seviyede basketbol oynanıyor. E, screenlerden çok yüzdeli çıkıyorsunuz. Çok, e, yüksek hızla çıkmanız gerekiyor boş, e, şut yaratma fırsatı için. E, onlardan çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum ama oyunun sadece, e, o, o bölümüne odaklanmıyorum oyun içindeyken. Şu an, e, şöyle bir görüntüm var. Oyuna girdiğimde mutlaka sayı atması gerekiyor. İşte, e, sayı atacak vesaire ama benim kesinlikle olmak istediğim oyuncu tarzı sadece oyuna girip sayı atan bir oyuncu değil. E, daha all around bir oyuncu olmak istiyorum. E, bu yüzden herkesten bir şeyler almaya çalışıyorum. İşte benden, Joel'den, e, takımdaki diğer oyunculardan, Dario'dan, e, oyunun diğer bölümlerinde de kendimi geliştirmeye çalışıyorum.